Evet, merhaba arkadaşlar. Dün sözümüzü tuttuk abi. Bugün tabii ki de gereken yapılıyor. İki tane ikon paketi açacağız. Ekstradan da görevlerdeki paketlerden açacağız. Yapılan görevlerdeki. Bende on tane var. Hani Abdurrahman'da da vardır bir beş altı tane. Şu an bakmadım, bu ekrandayız. Böyle bir kadro yollayacağız İkon paketi için. Umarım güzel bir şey alırız. Abi yeter artık, güzel bir ikon çekelim. Değsin yani yaptığımıza. Siz de bence şu fiyatlarda denene, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hani illaki güzel bir şey gelecektir. Parası da kalmadı. Bütün parayı da harcadık neredeyse. Bir tek Mahrez'e Coutinho'su kaldı. beş tane paketimiz var. Bir tane de ikon paketimiz var. Bende de on tane paket var. Bir tane de ekstradan ikon var. Lafı fazla uzatmadan başlayayım paket açımlarına. Bu arada böyle paket açımları gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı, abone olma butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz bizim için çok önemli biliyorsunuz. Güzel bir şey alamadık buradan. Bayağı bir kötü. En azından biraz kaliteli bir futbolcu olsaydı para ederdi. Chelsea'nin oyuncuları bayağı para ediyor. City de aynı şekilde görevi var diye. Büyük karşılaşmalar. Quintero. Quintero daha doğrusu. Arkasında güzel bir şey gelir mi? Yok abi, Mandan da geldi. Küçük nadir altını yollayalım. Bayağı şu an kötü gidiyoruz. Tabii ki bu kötü gidişin güzel bir sonu olur umarım. Üst karışık oyuncu paketini açıyorum. Nadir oyuncumuz var. Çok önemli bir paket benim için aslında. Hani güzel şeyler çıkartma şansım çok yüksek de bu nedir abi? Gerçekten board aldık ya. Şey board alamadık ya hiçbirinden. Hani hepsi böyle ya. Kaleci geldi ya P A Ok'tan. Evet, son nadir oyuncumuzu sayalım abi. üç, iki, bir yolladık, hadi bakalım. Nadir oyuncu paketimiz. Ümitliyiz. Her zamanki gibi. Hadi be, güzel bir şey ver. Vermedi abi. İspanya forvet. Morata veya Costa. Costa geldi.
Yanında da Iniesta geldi. En azından iki tane seksen üç verdi. Ve dananın kuyruğunun koptuğu yer. Gene bir ikon paket açılımı. Gene bir hüsran olacak mı? Yoksa sevineceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz. Sayıyorum abi. üç, iki, bir. Yolladık. Hadi bakalım. Hadi güzel bir bayrak. Abdurrahman'ı mutlu edelim ya. Hadi. Şu bayraktan yani ne gelir ki? Scholes gelsin de bari mutlu olsun. Abi Lampard geldi. Scholes'u sevdiği için Scholes dedim ama Lampard geldi. Ya işte çok çöp ya. Keşke geçen sene ya da FIFA on sekiz falan olsaydı kullanılabilseydi. Yani bu sene gerçekten çok kötü ya. Fiyatı zaten yerlerde baya kötü oldu be. Gene bir ikon paketine veya bir S B C'ye gidecek bir ikon geldi. Yani hiçbir şekilde bizi mutlu etmedi. Çünkü İngiltere bayrağı zaten mutlu etmiyor. Yani en fazla Rio Ferdinand var. Veya Campbell dersiniz. Onlar da hani gene toz katları daha iyi onlardan. Ama işte yapacak bir şey yok. Şimdi ikinci hesabımıza geçiyoruz. Genelde zaten ilk hesapta kötü alırsak veya ilk hesapta iyi alırsak ikinci hesap tam tersi olduğu için umarım şans bize döner diyorum. Yani en azından bir hesap dolu çıksın. Çünkü iki hesabın da boş olması kötü olur. Hedef tabii ki de güzel bir ikon veya güzel bir headliner kartı falan da olabilir Neymar tarzında veya başka bir kart. Güzel bir kart gelsin, pahalı. Çünkü paketlerin hepsi satılabilir galiba. Satılamaz var mı içlerinde bilmiyorum ama evet, seksen bir artı falan varmış gerçi. Onlar satılabi-, satılamaz. Hadi be. İki nadir altından genelde iyi şeyler alıyoruz son zamanlarda. Falque. Podolski ile beraber geldi. Buradan bir seksen iki, seksen sekiz, seksen sekiz açalım. Bunlar önden yollayalım yakmalık. Bunlardan e, walkout alırsak iyi olur. Güzel. CONMEBOL. Uruguay. Sağ kanat. Kaç rating abi? seksen yedi mi? seksen beş. Ha, seksen beş idare eder. En azından seksen iki seksen sekizden iyi bir şey aldık bence. Bir tane daha alırsak walkout iyi olur be. Şans bu işte beyler. seksen iki seksen sekizden seksen iki çeken bir çocuk. Yani. Vallahi helal olsun.
Nadir karışık oyuncuyu yollayalım. Hadi bakalım. Güzel bir şey ver be. Board verdi. Gene İspanya. Gene forvet. Hayret. Borja Iglesias geldi bu sefer. Yani Abdurrahman'la aynı şeyler gelecek mi diye düşündüm. Bunları da kadromuza yolluyoruz. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, eğer videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyor, unutuyorsanız onları da bir yapın abi. Destekleriniz dediğim gibi çok önemli bizim için. İzleyici sayısına göre beğen sayısı biraz az. Yani yorum falan genelde ortalama. Yorumlar iyi mi? Yorumlarımız aslında iyi de abone sayımız ve beğenme sayımız aslında izleye, izlenmeye göre bayağı düşük. Onun bir üstüne çıkalım arkadaşlar. Bir zabırtlatalım beğeni ve abone sayısını. Bu arada gene boşluğa doğru gidiyoruz. Adem Ljajic. Korona geldi. Hayırlı olsun. Küçük nadir altın oyuncu. Sonra seksen bir artı yollayayım. Hadi buradan gelir mi? Yok be. Bu sefer Almanya. Orta saha. Özil geldi. seksen bir artı. Bir umutla yaptık. Bayağı oyuncu da verdik, elimize oyuncu kalmamıştı. Abi işte görüyorsunuz be. Vallahi yazıklar olsun. Millet neler çıkarıyor şu paketten ya. Oyarzabal aldık ya. Bir buçuk K'lık kart aldık ya. Adamlar Ronaldo'lar, Messi'ler hep buradan çıktı. Nadir oyuncu paketi. üç, iki, bir yolladık. Hadi bakalım. Güzel bir şey gelsin buradan. Hadi nadir oyuncu bizi gü-, güldür be. Gene CONMEBOL mu bu? Tot. Almanya. Orta saha. Olmadı işte bu. Yani Almanya'nın başka bir bölümde güzel bir Tots olsaydı, şey, e, Totvis olsaydı iyi olurdu ama Stinder'in Totvis'i olmadı ve yüksek reytingli biri gelseydi bari. on beş K. Bu kaç K ediyor? yedi K'da bu ediyor.
Ve son paketimiz. Abi buradan güzel bir şey bekliyorum artık ya. Abdurrahman'ı çıkartamadık. Bari kendimize çıkartalım. Hazırsak sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Yolladık. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın hadi. Gelsin güzel bir şey. Hadi abi. Sevindir şu çocuğu. Hacı geldi ya. Keşke bu Abdurrahman'a gelseydi. Yani benim de oynatacağım bir futbolcu değil çünkü. Hacı, Hacı yani Galatasaray olduğu için Abdurrahman belki oynatırdı. Yani S B C'ye basacağız gene ya. Prime Moment kartı biraz daha iyi. Bu kart biraz daha hani ağır kalabilir oyunun çevresinde. Çünkü hızı falan yavaş. Çevik dengesi de hani normal idare eder aslında kendi oynatılır ama yani bizim kadroda olmaz ya. Yani Zola biraz daha iyi olabilir o konuda. Kadroyu da bakalım e, nasıl yapacağız hep birlikte göreceğiz. Yani bugün çıkanlarla e, şekillenecekti kadro. Bir şey alamadık. Hani elimdeki oyuncuları satıp belki parayı biraz daha arttırıp başka bir şeye de yönelebilirim. Bakacağım. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.